Bir çiftçinin günlüğünden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, çiftçinin günlüğünde bugün neler var? Bağ budama işlemleri yapıldıktan sonra dibini kapatıyoruz artık. Soğuktan, nemden kaybetmesin kendini üzüm bağları diye. Şu şekilde kapatıyoruz. Budama işlemleri yapılmıştı arkadaşlar. Budamayı bitirdik. Çiftçinin günlüğünde işler bitmiyor arkadaşlar. Allah bu sene artık verimli mi olur, ee, bereketiyle, ağız tadıyla üzüm yapabilmeyi, oradan da pekmezini bizlere verebilmeyi nasip etsin şimdiden. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Gerisi Allah'tan. Belki de bu küçüklüğümüzün nasibine daha çok verimli olur, bilemeyiz. O bile ben yardım ediyorum, çok fazla pekmezimiz, üzümümüz olacak, içelim demeye başladı şimdiden. Eski armut. Bunun lezzetini bilenler gerçekten bilir. Hiç ilaç bir şey uygulamıyoruz. Ama o kadar tatlı ki anlatamam gerçekten. Çok lezzeti var, şerbet gibi. Arkadaşlar dibini kapamadan önce yapmamız gereken, zaten bu işi yapanlar bunu mutlaka bilir. Otlarını temizliyoruz. Çünkü yeniden dibini kapattıktan sonra çıkıp bağlara yorgunluk vermesin. Eskilerin söylediği bir tabir bu. Tabii ne kadar doğru bilemem ama mutlaka eskiler öyle söylüyorsa vardır bir bildikleri diyorum. Bu şekilde otlarını alıyoruz. Zaten diplerini açmıştık budama zamanından önce. Bu şekilde bu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Budamasını yapmıştık. Artık bundan sonrası dediğim gibi Allah'ın vermiş olduğu berekete bakar. Bunlar da evimizin arka bahçesinde yetişmeye başlamış domates, biber, salatalık ve patlıcan arıkları. Bunlar da soğanlarımız ve ıspanaklarımız. Görüyorsunuz. İnsanın kendi yetiştirdiği gibisi yok. Hele ki bu zamanda artık. En azından kendi yetiştirdiğiniz mahsulün ne olduğunu biliyorsunuz ve organik olduğunu biliyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere.